İç mimaride ayna kullanımı çok önemli. Hem mekanı zenginleştirmesi hem de derinlik katması açısından hem de dekoratif özelliğinden dolayı ayna çok önemli bir dekoratif öğe. Özellikle biz projelerimizde yemek masasının bulunduğu bölümlerde ayna kullanmaya çok özen gösteriyoruz. O bir bolluk veriyor gibi oluyor sofraya da. Hem de bir derinlik kazandırıyor masanın arkasında. Onun dışında atıl duvarlarda, dar, dar koridorlarda, karanlık yerlerde komple ayna farklı tarzlarda eskitme olabilir ya da bijuteri gibi birçok çeşitli tekniklerle yapılmış aynalar kullanmayı tercih ediyoruz. O da yine mekana derinlik ve şıklık katıyor. E, doğru kullanı, doğru kullanıldığı zaman ayna son derece elegan bir e, görüntü veriyor dekorasyonda. E, son zamanlarda aynayı masa yüzeylerinde, sehpa yüzeylerinde kullanıyoruz. Bu da çok şık oluyor yine dekorasyonda.